Üniversitemizin değerli akademik ve idari personelleri, Kalite Koordinatörlüğü tarafından hazırlanan üniversitemizin Bütünleşik Kalite Yönetim Sistemi arayüzünün tanıtımına hepiniz hoş geldiniz. Birkaç video serisiyle birlikte sizlere bu sistemin kullanımı konusunda bilgiler aktaracağız. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi iki yılında YÖKAK tarafından gerçekleştirilen dış değerlendirmede üniversitemize koşullu akreditasyon verilmişti ve de bu kapsamda hazırlanan kurumsal akreditasyon raporunda izleme ve iyileştirmelerin sistematik hale getirilmesiyle ilgili bir tespitte bulunulmuştu. Bu noktayı iyileştirmek adına daha önce kurum iç değerlendirme raporu arayüzünde kullandığımız kalite kayıt nokta i b u nokta edu nokta t r adresi yeni adıyla k y s nokta i b u nokta edu nokta t r adresine taşınacaktır. K Y S ile üniversitemizin bütünleşik kalite yönetim sistemi ile tüm birimlerinde süreçlerin hep birlikte takip edilmesi ve de kanıt altına alınması, böylece izleme ve iyileştirmelerin sistematik hale getirilmesi hedeflenmektedir. k y s nokta i b u nokta edu nokta t r adresine giriş yaptığınızda Ü B Y S kullanıcı adı ve şifrenizle sisteme giriş yapabilirsiniz. Sisteme giriş yaptığımızda Bütünleşik Kalite Yönetim Sistemi, kısa adıyla K Y S, yaşayan bir ekosistemdir ve de sürekli olarak yenilenmektedir. Şu anda mevcut durumda beş tane alt modül olduğunu görebiliriz. Bunlardan birisi iş akış sistemidir. Kalite Koordinatörlüğü sayfasında yer alan faaliyet takvimi ve de birim faaliyet takvimine uygun olarak bu süreci takip edebilirsiniz. Geri bildirim sisteminde birazdan sırasıyla tanıtacağız. Dilek, öneri, şikayet bunların bildirimi amacıyla oluşturulmuştur. Öz akran değerlendirme sistemi ya da kısa adıyla ÖZAK sistemi, YÖKAK arayüzünde yaşanan sorun nedeniyle üniversitemiz tarafından yine geliştirilmiş bir yazılım arayüzüdür. KİDR sistemi kalite kayıtta mevcut haliyle kullandığımız sistemdir. ÖZAK sistemiyle benzer özellikleri olmaktadır. Birimlerin öz ve akran değerlendirmeleri sonucunda ortaya çıkan gelişmeye açık yanlar sunumlarından hareketle kalite koordinatörlüğümüz ve de kalite alt komisyonlarımız kurum iç değerlendirme raporu ya da KİDR'i hazırlarken KİDR arayüzünü kullanmaktadır. Anket sisteminde de geçtiğimiz Aralık ayından itibaren öğrencilerimize, akademik personelimize ve de idari personelimize çeşitli konularda yapılan anketlerin raporlanması, izlenmesi amacıyla oluşturulmuş arayüzdür. Gelecekte bu arayüze yeni eklemeler yapılabilir. Şimdi dilerseniz sırasıyla iş akış sistemiyle sistemi tanımaya devam edelim. İş akış sisteminde sahip olduğumuz kullanıcı adı rolüne ve de yetkiye göre bize yetkiler kalite koordinatörlüğü tarafından tanımlanmıştır. Giriş yap dediğimizde karşımızda iş akış sistemi gözükecektir. Ekranın üst tarafında diğer modüllerimizin bağlantılarını da görebilirsiniz. Burada yüklediğimiz dosyalar, yükleyeceğimiz dosyalar tüm dosyalarım altından gözükebilecektir. Yine kalite nokta i b u nokta edu nokta t r adresinde yer alan faaliyet takvimine göre Kalite Koordinatörlüğü tarafından bu takvime eklenen iş tanımlarını görebilirsiniz. Ve de her bir eklenen iş tanımının veri giriş tarihi aralıklarını, iş tanımını, bu faaliyetten hangi birimlerin hangi düzeyde sorumlu olduğunu, faaliyeti tanımlayan birimi ve de yaptığınız veri girişlerini, yüklediğiniz dosya sayılarını görebilirsiniz. Örneğin akademik personel memnuniyet anketlerinin değerlendirilmesi ve iyileştirmeleri çalışmalarına tıkladığımızda karşımıza bir açıklama kısmı gelecektir. Bu süreçle ilgili yapmamız gerekenler neler olabilir? Bunları ekrandan takip edebiliriz. Bu konuda birimlere et i b u nokta edu nokta t r uzantılı e-posta üzerinden bir bildirim metni gidecektir. Birazdan sizlerle birlikte bir denemesini yapabiliriz. Ve de bu mail içinden de e-posta içinden de bu bağlantıya tıkladığımızda bu sayfa gelecektir. Örneğin memnuniyet anketleri ile ilgili yapmamız gereken şeyler. Bu anketlerle ilgili kalite koordinatörlüğü birim ziyaretleri ile birlikte aslında sizler Kasım ve Aralık ayından itibaren bu süreçte adımlar atmaktasınız. Gerçekleştirdiğiniz eylemler, bunlarla ilgili toplantı kayıtları, toplantıya katılanlar, yine kurum iç değerlendirme raporuna ya da birim öz değerlendirme raporlarına kanıt oluşturması amacıyla tutanakların dijital hallerini bu sayfaya yükleyebilirsiniz. Biriminizin gerçekleştirdiği eylemleri bir toplantı tutanağı şeklinde bu alana yazabilirsiniz ve de arkasından kayıt düğmesine basabilirsiniz. Örneğin böyle bir metin yazdığımızı düşünelim. Kaydet düğmesine bastığımızda işlemimiz gözükecektir. Yine bu süreçle ilgili yükleyebileceğimiz kanıt dosyalarını pencerenin altından genişleteceğimiz ekrandan görebiliriz.
Kanıtlarımız faaliyetin türüne göre değişebilir. Toplantı tutanakları olabilir, anket formları olabilir ya da birim yöneticileri tarafından oluşturulan diğer kanıtlar olabilir. Bunları da seçerek, dosyamızı seçerek birden fazla kanıtla yükleyebiliriz. Sisteme yükleyebilmemiz mümkündür. Takvime iş tanımı ekleyebiliriz kendi birimlerimiz açısından. Örneğin seçtiğimiz kendi e, fakültemizdeki ya da yüksek okulumuzdaki tüm bölümler olabilir ya da alt birimler olabilir. Buradaki faaliyetin başlığını yazabiliriz. Bu işlem için birim sorumlularının veri girişi yapacağı tarihi belirtebiliriz. Örneğin bir Mart'ta başlayıp otuz bir Mart'ta sona erecek bir faaliyet takvimi olabilir. Bu faaliyetten kimlerin hangi düzeyde sorumlu olduğunu seçebiliriz. Örneğin bir, burada birden fazla da birim seçebiliriz. Birim web sayfası komisyonu ya da kariyer koordinatörleri gibi etkinlik türünü seçebiliriz. Etkinlik türlerine göre eklenebilecek kanıtları seçebiliriz. Bunlar raporlar, sunumlar, iyileştirme raporları, anket formları, Bologna ders kataloğu gibi olabilir düzenlediğimiz faaliyete göre ve de bununla ilgili standart karşıdaki kişi sisteme girdiği zaman ekrandaki bilgilendirme mesajının nasıl gözükmesi gerektiğini belirtebiliriz. Dilersek örnek bir eylem P D F dosyasını da seçerek ekleme yapabiliriz. Örneğin burada bir ekleme yapmış olalım. Yeni ekleyeceğimiz faaliyet alt tarafta gözükecektir. Yine kayıtlı iş tanımlarına tıkladığımızda şöyle bakalım, takvim üzerinden e, görelim ana sayfamızda. Veri girmemiz fa- gereken faaliyet sayısı on yedi oldu. Az önce eklediğimiz deneme başlığı nedeniyle bakın burada ilgili birimi görüyorsunuz. Dolayısıyla karşıdaki kişi bununla ilgili düzenlemeleri gerçekleştirebilir. Burada tanımladığımız faaliyetleri kalite koordinatörlüğü tarafından kalite faaliyet takvimine göre oluşturulan standart düzenlemeler var. Örneğin ders izlence ve A K T S iş yükü anketi iş akışı ya da öz değerlendirme yapılması, akran değerlendirme yapılması, toplumsal katkı, eğitim öğretimle ilgili faaliyetler ya da birim yönetimi, idari personel toplantıları gibi başlıkları görebilirsiniz. Sisteme ekle-, eklediğimiz bir faaliyet için ilgilileri bilgilendirmek amacıyla bildirim gönder kısmına baktığımızda gönderim yapacağımız kısmı belirtebiliriz. Örneğin deneme kısmı olabilir az önce eklediğimiz ya da standart öğrenci memnuniyet anketlerinin değerlendirilmesiyle ilgili olsun.
Göndereceğimiz e-posta içeriğinin üst kısmına gönderilecek kişinin adı ve soyadı, alt kısmına ise eylem girme sayfasının linki, bağlantısı otomatik olarak eklenmektedir. Örneğin başlığı seçtiğimizde biz iş tanımıyla aynı başlığı girelim. E-posta içeriğinde şu şekilde deneme amacıyla yazalım. Burada kendimize göre özelleştirebiliriz bu içeriği. Alt taraftan birimimizdeki bu alt sıralamaya göre faaliyeti kimlere göstereceğimizi seçebiliriz. Ya da listeyi temizle deyip buradan hangi kişiye göndermek istiyorsak bu kişinin adını soyadını yazmamız yeterlidir. Birden fazla kişi de ekleyebiliriz. Bunu da hatırlatmış olalım. Şöyle seçtiğimiz zaman bu kişiler karşımızda olacaktır. E-postayı ön izle ve gönder dediğim zaman ekranda gidecek e-postanın bir içeriğini görebiliriz. Gördüğümüz gibi e-posta başlığımız, e-posta içeriğimiz ve de e-posta gönderilecek kişiler gözükmektedir. Bu e-postayı listedekilere gönder diyelim. Şu anda e-postamız ilgili kişilere gitti. E-postamızı açalım. Gördüğümüz gibi BAİBÜ Kalite Yönetim Sistemi içinde az önce gönderdiğimiz e-posta kısmı gelecektir. İlgili K Y S sayfasına gitmek için tıklayınız dediğimizde birim sorumluları doğrudan K Y S içinde az önce öğrenci memnuniyet anketleri ile ilgili giriş yapmıştık. Bu süreci görebilirler. Yine birim sorumlularımız kendilerine tanınan yetkili türüne göre yetki verebilirler. Bu yetkilerimize baktığımızda örneğin şöyle yine bir deneme yapmış olalım. Bu kişinin bir idari görevi varsa belirtilebilir. Birim yetkilisi olup yetkili ekleyemeyeceği ya da ekleyebileceği yönünde bir e, tanımlama yapılabilir. Fakülte, enstitü, meslek yüksekokulu, yüksekokul yetkilisi olabilir ya da araştırma uygulama merkezi yetkilisi olabilir. Bu tanımları yapabilmemiz mümkündür. Dolayısıyla üst yönetici tarafından, birim amiri tarafından sizlere tanınan yetki çerçevesinde bu girişleri yapabilirsiniz. Yine bildirim eylemlerini incele kısmından da şu anda yapılan süreçle ilgili veri girişlerini görebilirsiniz. Biz e, bu takvime eklediğimiz kayıtlı iş tanımlarını tekrar bir gözlemleyelim. Şöyle takvime e, iş tanımı eklediğimiz kısmı bir görelim. Az önce deneme başlığıyla girmiştik. Diyelim ki bunu yanlışlıkla girdik, biz eklemiştik. Bunu silmek istiyoruz. Kayıtlı iş tanımlarından deneme bağlantısının içine gelerek buradan bu iş tanımını silebiliriz. Tabii ki buradaki yapmak istediğimiz süreçte, işleyişte doğru iş tanımını ekleyebilmemiz önemlidir.
Arayüzümüzdeki bir diğer önemli gelişme geri bildirim sistemidir. Geri bildirim sisteminde üniversitemizle ilgili ilgili birimde oluşturulacak kare kodlu bağlantılar üzerinden ziyaretçiler, paydaşlarımız, öğrencilerimiz ya da diğer paydaşlarımız da bildirimlerde bulunabileceklerdir. Bununla ilgili bu süreçte yapılan veri girişlerini ilgili birimler görebilecektir. Yine geri bildirim noktaları üzerinde de örneğin bir belediye otobüsü olabilir ya da bir herhangi bir birim olabilir. Bu birimin e, afişi yine e, açılarak e, görülebilir. Yine yapılan veri girişleri de benzer bir şekilde takip edilebilir. Buradaki yapılan veri girişleri ilgili birim sorumluları tarafından takip edilebilecektir. Yine yüklenen dosyalar da burada görülecektir. ÖZAK değerlendirme sistemi ya da KİDR sistemi kalite kayıt nokta i b u edu nokta t r adresindeki sistemin bu noktaya taşınmasıyla birlikte oluşacaktır. Bu sistemi İBU Kalite YouTube kanalında daha önce tanışmıştık. Bu nedenle ilgili videoyu da izleyebilirsiniz. Anket sistemi de bu arayüze transfer edilecektir. Sizlerin yaptığı veri girişleri üniversitemiz Kalite Koordinatörlüğü tarafından ve de ilgili alt komisyonlar tarafından raporlanmakta. Kurum iç değerlendirme raporunun oluşturulmasında ya da kamuoyunun bilgilendirilmesinde kullanılmaktadır. Değerlendirme kısmından geçtiğimiz yıllardaki veri girişlerine ulaşabilirsiniz. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Üniversitemizin kalite güvence sistemine sağladığınız değerli katkılarınız için teşekkür ediyor. Sağlıklı günler diliyorum.